Being the hero, there is no higher calling.
Thunderbolts yeterince iyi mi? Çoğu kişinin aksine benim yüksek beklentide olduğum bir filmdi. Her ne kadar izleyenlerin çoğu beğenmiş ve eleştirmenlerden yüzde doksan civarında bir derece almış olsa da benim için aynı etkiyi yaratmadı. Çizgi romanlarda Thunderbolts anti kahraman ekibi olarak geçer. Filmde de karakterlerin hepsi kötü ya da sorunlu bir geçmişe sahip. Aslında ana kötü diyebileceğimiz Valentina için çalışıyor. Onun kirli işlerini yürütüyorlar. Buraya kadar her şey normal. Ancak olaylar Valentina'nın mahkemede yargılanması ve hakkında delillerin aranmasıyla değişiyor. Karakterlerimiz de onun pis işlerinin bir parçası olduğu için ekibi birbirlerinin hava haline getiriyor. Tabi diğer delilerin saklandığı sığınakta oluyor bütün bu olaylar. Ekip tuzağa düştüğünü fark ederek oradan kurtulmaya çalışıyor. O sırada Valentina'nın başarısız Sentry projesinin deneklerinden biri olan Bob ile karşılaşıyorlar. Robert Reynolds projenin tek başarılı örneği. Filmde de söylendiği gibi Sentry bir milyon patlayan güneşin gücüne sahip. Yani Marvel'ın Superman'i diyebiliriz. Bob filmde met bağımlısı, psikolojik sorunları olan toplumdan kopuk bir karakter olarak çizilmiş. Çizgi romanlarda da durum benzer. Kendisi Malezya'da özel bir olma arzusuyla bir şeylerin değişebileceğini düşünerek projeye dahil olmuş. Lewis Pullman son dönemde Top Gun Maverick, Outer Range ve Lessons in Chemistry gibi yapımlarla ön plana çıkmıştı. Bu filmde de Sentry rolünde fena değildi diyebiliriz. Özellikle Yelena ile olan ilişkisi en dikkat çeken yönlerden biri. Yelena Belova ekibin lideri konumunda. Büyük bir boşlukta ve içsel çatışmalar yaşıyor. Bob'un da kendisiyle aynı durumda olduğunu fark eden, onu Void'dan kurtarmak için ilk adımı atan da o. Florence Pugh gerçekten iyi bir performans sergilemiş. En beğendiğim karakter Yelena'ydı şüphesiz. Winter Soldier filmde geri planda kalmış. Karaktere daha fazla sorumluluk yüklenebilirdi. Harcanmış bir Taskmaster görüyoruz ki bu sefer tam anlamıyla harcamışlar. Ghost ve John Walker başlarda bencil, kendi çıkarını düşünen karakterler olarak yansıtılmış. İkisi de gözümde neredeyse aynıydı ama sonlara doğru bu durum değişiyor. Filmin en keyifli yanı Red Guardian'ın komik sahneleriydi. Geri kalan kısımları ise Marvel'ın son dört beş yıldır devam ettirdiği depresif ve dramatik tema hakim. Belki de Marvel artık bu yüzden keyif vermiyor. Kim bilir. Filmin sonunda Valentina hem Thunderbolts'un hem de hükümetin elinden kurtulmak için ekibi basına New Avengers olarak tanıtıyor. Senaristlerin asıl amacı belki de en başından beri buydu. New Avengers'ı tanıtmak. Post credit sahnelerinde ise ilk sahne çok boştu. Red Guardian markette bir kadına New Avengers ürününü öneriyor. İkincisinde ise ekibi New Avengers olarak görüyoruz. Ardından yörüngeye Fantastic Dörtlü'nün gemisi giriyor. Yani Marvel her zamanki gibi diğer filmle bağlantı kurmayı ihmal etmiyor.
Umarım Marvel, Fantastic Four ve Doomsday ile beklentileri karşılar. Siz de filmle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.